Ne çekiyoruz?
Şimdi devlet durumu iyi olmayanlara para veriyormuş. Bana uyum sağla, sakın bozma, bize de versinler, tamam mı?
Niye gözlük takıyorsun?
Görme engelliyim. Başlıyoruz Arda. Merhaba, ben Yağmur Gün görmemiş. Arda!
Gün görmemiş ne?
Sus! Öyle diyeceğiz. Ben Yağmur Gün görmemiş.
Ama tutamıyorum vallahi.
kırk iki yaşındayım, dulum. Yanımdaki çocuğum Arda Kerim Gün görmemiş. İki yıl önce babasını tefecilere verdik. Ciddi ol, üzgün ol. Üzgün ol. Borçtan dolayı babasız ve aynı zamanda konuşamıyor. <laughs> Ya dur Arda. Şimdi oğlumun da peşindeler. Onu da vermeyi düşünüyoruz. <laughs> Oğluma bez alacak paramız bile yok.
Ne?
Her gün yatağa işiyor.
Yağmur abla.
Konuşamıyorsun sen.
Ama ne diyorsun?
Bozma.
Ama işemeyi çıkar Yağmur abla. Benim de gururum var ya.
Bozma.
Onu çıkar, onu çıkar.
Sus, bozma. Her gün yatağını ıslatıyor. elli bin T L verecekler.
Kaç?
elli bin.
Tamam, şimdi su döküp içime işemiş gibi yapalım. Kur'an çarpsın yapalım. Getiriyorum. Yağmur abla.
Dur. Dur. Abartmaya gerek yok. Üzgün ol yeter.